Efendim, sala demek Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam okumak demektir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam okumak, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve sellem demek Allah'ın emridir. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ey iman edenler, siz de peygambere salat edin, selam edin. Yani Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar. Siz de ey iman edenler Allah'a ve meleklere tabi olarak peygamberine salat edin, selam edin. Bu ayeti kerime okunduğunda salatü selam getirmek gerekiyor. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme sellim ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bu yönüyle de Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam getirme noktayı nazarında Cenab-ı Allah melekleri ve Allah'ın kulları aynı vazifeyi tabiri caizse yapmış oluyorlar. Elbette bu Cenab-ı Allah için bir vazife değildir, bir lütuftur, bir ikramdır. Ama peygamberine salat ve selamda Cenab-ı Allah, melekler ve kullar eşitlenmiş oluyorlar adeta. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz sıradan bir insan asla değildir. Cenab-ı Allah hiçbir peygamberine salat etmemiştir. Cenab-ı Allah hiçbir peygamberi için Allah ve melekleri peygambere salat ediyor, ey iman edenler siz de ona salat edin dememiştir. Bu sadece ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için geçerlidir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat etmek, ona selam söylemek, bir insanın yapabileceği en muazzam duadır. Binaenaleyh sahabe efendilerimizden biri Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin huzurunda Efendimiz'e duasını anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, ben Rabbime dua ederken duamın bir kısmını da zatınıza salat ve selam ederek geçiriyorum.
Efendimiz ne kadar çok bana salat ve selam getirirsen o kadar senin için daha iyi olur buyurunca bu sahabe efendimiz o zaman duamın üçte birini salatü selamla geçireyim diyor. Peygamber Efendimiz daha çok daha iyi olur diyor. Yarısını sana salat ve selamla geçireyim ya Resulallah diyor. Daha çok daha iyi olur diyor. Üçte ikisini sana salat ve selam ile geçireyim duamın diyor. Efendimiz dahası daha iyi olur diyor. Öyleyse ya Resulallah ben duamın tamamını sana salat ve selam ederek geçireyim deyince Hazreti Peygamber Efendimiz dertlerinden kurtulursun buyuruyor. Yani seni duaya sevk eden ihtiyaçların karşılanır. Affolunursun buyuruyor. Binaenaleyh Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam getirmenin fazileti anlatmakla bitecek bir şey değil. Değerli hocam, namaz kılmanın yasak vakitleri var. Yani ben günün yirmi dört saati namaz kılarım diyemez bir insan. Günde üç vakit var ki o vakitlerde namaz kılmak yasak. Efendim, namaz kılmanın bir takım şartları var. O şartları yerine getirmeden namaz kılamaz bir insan. Mesela bunlardan bir tanesi taharet. Hadesten taharet, necasetten taharet. Bir insan abdesti yoksa, cünüpse veya bir kadın adet döneminde ise namaz kılamaz. Ama Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam okumanın hiçbir manisi yoktur. Hiçbir yasaklı vakti de yoktur. Her daim, her zaman, her halde Müslüman peygamberine salat ve selam getirir. Elbette edebe mugayir bir takım yerlerde konuşmak bile doğru değildir. Oralarda Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin ismini zikretmek olmaz. Bunu söylemeye bile gerek yok.
Binaenaleyh Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam okumak demek olan salayı dinin özünden görme mecburiyetindeyiz. Dinin bir parçasıdır, Kur'an'ın bir parçasıdır. Kur'an'ın emridir Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam getirmek. Biz dua yapıyorsak, duanın bir zamanı, bir zemini var mı? Şu saatlerde dua yapabilirsin, şurada dua yapabilirsin, şurada dua yapamazsın diye bir kısıtlama var mı? Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam ona dua etmek demek. Hazreti Peygamber'e salatu selam getirmenin de o zaman bir zamanla kayıtlanması, bir mekanla sınırlandırılması söz konusu değildir. Efendim minareler ezan okumak için yapılmıştır. Hazreti Peygamber Efendimiz zamanında minare yoktu ki. Yüksekçe bir yere çıkılır. İnsanlar sesi daha iyi işitsinler diye bir dama çıkılır veya bir yüksek mekana çıkılır, oradan ezan okunurdu. Maksat Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e yapılan salatu selamı bütün ümmeti Muhammed'e teşmil etmek, o duayı, o yalvarışı, o yakarışı bütün Müslümanların duymasını temin etmekse, elbette Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e getirilen salat ve selamların minarelerden okunması kadar doğal bir şey olmaz. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e getirilen salatu selam, Efendimiz'e duadan daha ziyade ümmetine dua demektir. Çünkü bu salatu selamı niye getirdiğimizi biliyor Cenab-ı Allah. Bir azabın içerisindeyiz, bir çilenin içerisindeyiz, bir ızdırabın içerisindeyiz. Basri Hocam, birbirimize dokunamaz hale geldik, birbirimize sarılamaz hale geldik. Yani bugün haberler geliyor Fransa'dan, İspanya'dan, insanlar, ihtiyarlar son nefeslerini verirken çoluk çocuklarıyla vedalaşmak istiyorlar. Doktorlar insafa gelip ailesini arıyorlar. Ailesi telefonlara bakmıyor. Biz gelemeyiz diyor, mikrop kaparız diyor. Yani bu bir kıyamet sahnesini yaşıyoruz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de kıyamet yaklaştı diyor.
Herkes kendi başının derdine düşecek. Süt veren kadın süt verdiği yavrusunu terk edecek diyor. Anne yavrusundan, yavrusu annesinden, çocuk babasından, kadın kocasından, birbirinden insanlar kopuyorlar. Herkes kendi başının çaresine bakmak durumunda kalıyor. Karantinaya tek başına alınıyor insanlar. Ya bundan daha büyük bir ibret olabilir mi? Allah'tan başka kimse yok. Şimdi Allah'a kul olmanın kıymetini insan idrak ediyor. Eğer sen Allah'a kul isen, Allah'ı kendinle beraber, kendini Allah'la beraber hissedebilme gibi bir nimete sahipsen, en büyük servet, en büyük zenginlik sende. Bak herkes birbirini bırakıp gidiyor. Ya böyle bir atmosferde Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam okumayacağız da ne zaman okuyacağız? Minareler bu vakitte Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selamlarla süslenmeyecek de ne zaman süslenecek? Allah rızası için. Kurtuluşumuz Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin maddi manevi reçetelerine tabi olmakta. Biz ona salatu vesselam getirdikçe muhabbetimiz artıyor. İnsanlığın kurtuluşu o peygamberin kılavuzluğunda. Rabbim Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e uyabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Ona salatu selamlar sınırsız ve sayısız, bütün mahlukatın nefesi adedince, bütün mevcut bilinen bilinmeyen hastalıklar sayısınca salatu selamlar olsun.